Ben Kanada'ya gidip ülkesini satanlarla röportaj yapmam.
Durmuyorlar. Yaya geçidi orada ama.
Durmuyorlar.
Üç dislike hemen geliyor net koyduğum anda. Onlardan bir tanesi sensin.
Buradan söylüyorum, ben evet derken tamamen baskı altındaydım.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Türkiye'deki ikinci videomdan, güzel İzmir'imizden hepinizi selamlıyorum dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? Yorumlara yazın. Benim keyfim yerinde. Dün uzun süredir görüşmediğim arkadaşlarımla bir araya gelme fırsatı elde ettim. Manisa'ya bir arkadaşımızı evlendirmeye geldik düğüne ve şu anda yanımda en yakın arkadaşım Özge ve çocukluktan beri en yakın arkadaşım diğer Özge.
Özge.
<laughs> Özgeleri çok severim ben.
Hayatımda
Bostanlı'dayız. Şimdi de kahvaltıya gidiyoruz. Bu videoda inanın nelerden bahsedeceğimi her zamanki gibi ben de bilmiyorum. Çünkü evden çıkmadan video çeksem mi çekmesem mi diye düşündüm ve bir an ya dedim doğaç bir şeyler çekeyim, beğenirsem editlerim.
Ya yazlık havası gibi ya, çok güzel.
Evet, gerçekten İzmir'in havası direkt böyle zaten iyi geldi. Ne diyecektim? Ha, az önce çıkarken şey düşündüm. Vancouver ve İzmir gerçekten birbirine benzeyen şehirler. Denk geldiyseniz kanalda arada bahsettiğimi e, duymuşsunuzdur. Ege Üniversitesi'nden mezunum ben. O yüzden İzmir'de, İzmir benim için özel bir şehir yani. beş yıl yaşadım. Bornova'da yaşadık tabii. Böyle Bostanlı'da falan evimiz yoktu. İşte böyle de bir arkadaştır. Yoldan geçerken <laughs> seni kollar.
Karşıdan geçiriyorum. Kanadalı oldun. Karşıdan karşıya geçemiyorsun.
Ay evet, yurt dışından Türkiye'ye geri geldiğinizde böyle bir uzmanla geçmeniz gerekiyor yaya geçidinden.
Geçelim mi? Yaya geçidindeyiz. Hayır bence.
Durmuyorlar. Geç, yaya geçidi orada ama tam bak orada ha durdu.
Biz ama durmuyorlar. Heh, bak durdu.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun yaya geçidinde biz yayalara yol verdiğiniz için. Cem'le bugün ee, bu Türkiye'de şikayet ettiğim konular üzerine bir konuşmak istiyorum. Kendisi benim üstüme çok geliyor. Buna kamerayı çevireceğim. Neyse yani uzun süre sonra böyle en yakın arkadaşlarına ve böyle hepsiyle bir araya gelince tabii ki eksikler vardı. İlla oluyor. Gerçekten insan güzel hissediyor ya.
Kayıtta mısın?
İzmir'in kibar, saygılı, efendi, modern halkı. Bir röportaj alabilir miyiz Cem Bey?
Ben ben Kanada'ya gidip ülkesini satanlarla röportaj yapmam. Ben Kanada'ya gidip ülkesini satanlarla röportaj yapmam.
Damn! Çok sert oldu. Bir dakika bir dakika beyefendi.
Yes.
Bir daha alabilir miyim söylediğiniz şeyi?
Ben arkadaşını, kardeşini vardiyada bırakıp, şirkette bırakıp Kanada'ya giden, vatanını satan insanların karısıyla röportaj yapmam.
<gasps> Vatanı satan dedi ya.
Daha açık mı? Daha ne kadar açık hani?
Bu videoda seni konuşturacağım Cem, Ali'nin en yakın arkadaşlarından biri.
Biri mi? Şu an nereye?
Ve Özge. Kendileri bizim nişanımızda tanıştılar ve nişandı.
Tamam. Düğünde düğünde nişan olmuyor.
Düğünden bir gün öncesi işte yüzük taktık ya. Yani neyse bizim e, vesilemizle tanıştılar ve e, Nisan'da, geçtiğimiz Nisan'da evlendiler.
Özge, ben bunu buraya koy.
Görüyorsunuz.
Yaptım daha güzel.
Cem bu arada Ali'nin en yakın arkadaşı.
Bunu düzeltmen iyi oldu.
Evet, e, Maden'den, İzmir'den iş arkadaşları e, ve
Sigara içebilir miyim videomda?
benim videomda hiç sigara var mı diye şu an düşündüm. Sigara, alkol her şey serbest. Sadece izleyicilere sigaranın, alkolün zararlı olduğunu hatırlatmamız <laughs> gerekiyor dermişim. Böyle bir sosyal sorumluluk, kamu spotu.
Sigara içerseniz böyle olursunuz falan gibi.
Sigara içerseniz böyle olursunuz, evet.
Kahveyi beş dakika sonra
Sen buraları hep editleyeceksin herhalde.
Ee, evet.
Keseceğim falan. Şu anki aradaki
Sigara içebilirsin.
Öyle keseceğim keseceğim deyip kesmiyor. Bana yapmıştı bir kere öyle.
Kendisi e, benim kanalımın en en büyük takipçilerinden. Çok vefalı. Arkadaşı olduğum için ayrıca inanılmaz yorumlar yapar. Çok güzel yorumlar yapar falan böyle. Ortalık karıştırıcı arkadaşlar bildiğiniz. Sürekli troll yediğim bir insan. Ne bileyim, kendi anlatsın.
Ben anlatacak bir şey yok.
Niye öyle yorumlar yapıyorsun? Neden? Neden bana karşı tepkilisin Cem?
Ay tepkili değil ya.
Öncelikle tepkiliyim ya.
Huyu o yani.
Tepkiliyim, hayır.
Tepkili abi.
Ben hiçbir YouTube kanalına gidip ne biçim video diye yorum yapmadım. Sadece Sema'nınkini özel olarak yapıyorum.
Gerçekten ben yaptın
Evet.
Ben ömrümde YouTube'da hiçbir videoya dislike atmadım.
mı?
Yani hiç sevmiyorsan kapat ben.
Dislike attım. Dislike atma be. Dislike atma.
E, ben hepsine net tak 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 sıradan.
Abi biz diyoruz ki videoyu koyduğumda üç dislike hemen geliyor. Net koyduğum anda. Onlardan bir tanesi sensin.
Niye yapıyorsun bunu kıza ya?
Yazıklar olsun. İnsan evlendirdik ve biz sizi.
Evet.
Zaten işte tam oraya lafı açtın iyi oldu. Ben de lafı nasıl oraya getireceğim diye düşünüyordum.
Ha, bir dakika.
Benim güzel arkadaşım Ali'nin benden ayrı bir kere tatile gitti.
Evet.
Gitti, seninle tanıştı, evlendi. Ve ben buna mani olamadım.
Mani olamadım. Evet ve sonrasında
Sonra senin en yakın arkadaşına gittim. Ben evlendim. Buna da mani olamadım, inanır mısın?
e şimdi anlaşıldı. Tabii İzmir'de Ali ile bekar bekar takıldıkları zamanlar bitti.
Yani Ali'den de alıyor canım.
Artık evli barklı e, insanlar oldunuz. Bak soruyorlar hiçbir
Ha?
Çünkü bir müzik yakaladığı zaman direkt like'lıyorum o
etki altında kalmadan.
Burada evini barkını yakarım dedi.
playlistim oluyor benim.
Ne?
Ben evde, <laughs> ben buradan söylüyorum.
Mantıklı. O yüzden böyle videolar şey yapamıyorum.
Ben evet derken tamamen baskı altındaydım.
Seyirlik
Evini yakarım dedi. Arabanı yakarım dedi.
<laughs> Kamerayı şu an titretmemek için.
<laughs> neler diyorsun hayatım, bunlar şaka. Şaka.
Yani buradan Sayın Safranbolu Belediye Başkanı'na
Haliyle sinirini nereden çıkartacak? Benim bir YouTube kanalım var. Sallayacak yorumlar.
Benim YouTube kanalım darlıyor. Ali de WhatsApp'tan darlıyor. Ali senin Allah belanı versin.
Dobra arkadaşları çok seviyorum oradan.
Sürekli bela okunur bize. Sürekli işte siz ne kadar işte vefasız insanlarsınız.
Gerçekten böyle olmalı bence.
Ülkenizle ilgili oradan atıp tutuyorsunuz.
<laughs> Hayır hayır, ben hiçbir zaman oradan atıp tutman demedim. Sen Türkiye'ye geldiğin zaman ay bu ne biçim internet falan diye storyler attın ya, oradayım ben.
Ama internet çok kötü ve internette videom...
Biz onunla yaşıyoruz, tamam mı? Biz onunla yaşıyoruz.
Hayır, şunu anlatamadım kimseye orada internet internet çok kötü diye şey yaparken. Bizim evin interneti de çok kötü.
Ama İnegöl'deki altyapı da kötü.
Ayrıca kötü. Yani Türkiye'deki tam altyapıyı konuşmuyorum ama ben şu anda mesela geçen geldiğimde Ankara'da çok güzel yükleyebiliyordum videomu.
Biz buna alışkınız, tamam mı? Bize niye daha iyisi olduğunu söylüyorsun?
Hayır.
Bizi niye mutsuz ediyorsun?
Arkadaşım ya diyor ki ben tabii ki lütfen.
Sakin, güzel bir... Bir açıklayabilir miyim? Açıklayayım. Şimdi bir çocuğun olur.
<laughs>
Çocuğun salaktır. Bunu bilirsin.
Aa.
Ama biri söyleyince batar ya. Tam olarak bu. Ya ben burada sen o...
Bu örnek olmadı.
Abi biri de eğer çocuğun salak diyorsa ona yani yazıklar olsun da.
Ya bilirsin yani I Q'su düşüktür ya. Bu olur canım, her insan değil.
Kimse kimsenin çocuğuna salak demez hayatım ya.
Heh, aynen ondan bahsettim.
Tahminen ben derim. <laughs> Ama ha ben de salak olabilirim, bilmiyorum.
Ee, ama şu yani benim oradaki çırpınışım bir buçuk gigabaytlık videoyu on saatte yüklemeyin internette. Ben şu an senin evinde belki burada fiber olduğu için daha iyi internet, anlatabiliyor muyum?
Hmm. Yani İnegöl'ün kötü.
İnegöl'de ve özellikle bizim evde internet çok kötü ve ben en sonunda gittim Turkcell'den data hattı aldım. on saatte yüklenen videoyu artık bir saatte yüklüyorum.
üç ay için data hattı mı aldın?
Kanada'da ne kadar zamanda yüklüyorum?
Çocuk tartışmıyorlar.
on beş dakikada, yirmi dakikada, bilemedin yarım saatte yüklüyorum iki üç gigabaytlık videoyu. Ben şimdi nasıl söylemeyeyim bunu?
Medeniyet ya.
Nasıl, nasıl söylemeyeyim?
Medeniyet.
Emek sarf ediyorum, video yapıyorum, yükleyemiyorum, sinir oluyorum.
Maske için çok mantıklı. Ben de yapabilirim. Aynen çok rahat.
Bunu da nereden söyleyebilirim?
Aynı mantık.
Kanada'dan, Vancouver'dan Türkiye'nin interneti ne kadar kötü diyemem herhalde.
Ama Zaten bu gözlük şeyiydi, böyle çevirmiş.
Türkiye'ye geldiğimde, yaşadığımda, o aradaki farkı gördüğümde dile getirebilirim.
Hmm. Evet, yapabilirim.
Ki benim güzel arkadaşlarım da artık akıllarını başlarına alsınlar, şu Express Entry programına başvursunlar ve Kanada'ya gelsinler diye.
Ben.
Abi İzmir bırakılır mı ya?
Şimdi senin hayalin ne?
<laughs>
Yani on yıl sonra nerede olmak istersin?
Evimde
Evin neresi işte?
Kanada olur.
Oturma odamda gece tostu yerken <laughs>
Yani.
Benim on yıl sonra hayalim Muğla'daki arazime kendi müstakil evimi dikmek.
film izlemek.
Abi
Moda'daki arazi.
Muğla, Muğla,
Moda'da müstakil ev dikebilecek
Ha, Modada değil.
Muğla, Muğla.
<laughs> durumda olsa.
Yanlış anlaşıldı, Muğla.
Muğla'daki arazimize.
Muğla.
Muğla.
Muğla'da ya ben şu an bu yaşımda Muğla'da müstakil ev dikecek gücüm yok.
Güzel abi.
Yani Türkiye'de o kadar para kazanacak bir şeyim de yok.
İşte fakirler gidiyor Vancouver'a.
Fabrikam yok. Zengin babam yok.
Başkası.
Görüyorsunuz değil mi? Her türlü lafı sokuyor ya. Bak gözümü açtım sabah. Filtre kahve mi dedin Özge dedim ki Özge filtre kahve bitmiş dedi.
Hayır.
Filtre kahve.
Filtre kahve yok ama Türk kahvesi yapabilirim dedin.
Filtre kahve mi?
Sabah gözünü açtığımda aklıma gelen ilk şey kahve. Ben yıllardır böyleyim. Ben Kanada'ya taşınmadan da filtre kahve içiyordum. Sonra ne oluyor? Cem'in diline düşüyorsun. İşte bir yurt dışına giderler bunlar hemen filtre filtre kahvede neymiş? Dün ne dedin sen?
Sen İnegöllüsün, kocan Çorumlu dedim.
Ha evet.
<laughs>
Düğüne gittiğimde Ali'nin baba tarafının Çorumlu olduğunu ve benim İnegöllü olduğumu hatırlattı.
Nüfus cüzdanında ne yazıyor şu anda?
Hiç gerek yok. Çorum ve ben buna çok tepkiliyim. Neden evlendiğimizde kütüğümüz <laughs> değişiyor buradan?
Çorumlardan pek yok.
Bu zaten benden nefret edici şu an.
Neden ama neden? Benim kütüğüm neden değişiyor? Neden? Mesela ben soy ismimi de tuttum. Soy ismimiz de niye değişiyor aslında? Ama ha, tamam aile oluyoruz onu anlıyorum ama neden kütüğümüz değişiyor? Bunu anlamıyorum.
Sen soyadın duruyor mu kendi soyadın?
Evet benim iki soyadım var. Benim bu arada aslında soy ismim Huyuk değil Küyük. Sema Atış Küyük.
Çok büyük. Büyük çok zor ya.
Çok zor. Kimse anlamıyor. Neyse yani düğüne gittik. Dakika bir. E, Cem başladı. Sen İnegöllüsün, Ali Çorumlu. Sen İnegöllüsün, Ali Çorumlu. Ali de yavrum bir kere hayatında Çorum'a gitmemiş. Ki Çorumlara da buradan kalp selam gönderiyorum.
Ya fark etmez, yapacak bir şey yok. Ben de buradan memleketim olan Safranbolulara, mede-
Ama ne kadar güzel ya. Safranbolu'yu çok merak ediyorum.
medeniyetin doğduğu yer.
Safranbolu'lu olmak isterdim
Benim,
Abi medeniyet orada doğmuş.
gerçekten.
benim kütük de köye gitti işte.
Hı.
Evet aslında ben bayağı bildiğim benim kütüğümde Yazıköy yazıyor.
Burdur medeniyetin beşiği. Ben yedi kuşak Burdur merkezliyim. Köye gitti benim kütük.
Burdur gerçekten senelerdir bize e, ne bileyim Paris gibi, Londra gibi anlatıyor olmana hayranlıkla izliyorum.
Hayır be.
Yani doğduğum yeri bu kadar çok sevebiliyor olmayı çok isterdim.
Küçük şehirde yaş- büyümek gerçekten çok güzel. İzmir çok güzel bir yer ama çocukluğumu e, ma- bu mahallede bir apartman dairesinde e, geçirdiğimi hayal edemiyorum. Ben altı yaşındayken annemin görmediği diğer sokaklardaki, diğer mahallelerdeki parklara gidebiliyordum.
Katılıyorum. Küçük yerde büyümek çok daha başka bir şey.
Evet, ben
Yani o büyük şehirde de büyümüş arkadaşlarımla üniversitede aramızda cidden farklar görüyordum yani.
Ya şöyle bir şey var. Şehirdeki okullar bir apartman dairesi.
Evet.
Bizim ilkokulumda eee, çam ağacı ormanı vardı ya. Ormanın içerisinde yakalamacı oynardık cidden. Hani teneffüste yaptığımız aktivite buydu.
Ormanın içerisinde oynamak.
Ağaçların arasında aynen saklambaç oynardık.
Evet. Mesela ben şeye çok şaşırırdım.
Ne bileyim.
Servisle hani böyle okula giden insanlar falan sonra duymuş İzmir'de, İstanbul'da mesela. Servisle okula giden. Biz yürüyerek giderdik.
Ben de öyle.
Ali anlatıyor ya diyor servis.
Ya ana sınıfında bak altı yaşındayken yürüyerek giderdim.
Ya küçücük şehir zaten bir ucundan bir ucuna şey yapabiliyor. Sürekli mahalledeyiz. Sürekli mahallede. Aha şu, şu kızla. Ee...
Birlikte okula giderdik. Aynı apartmanda.
<laughs> Aktivitemiz o mu? <laughs> En sevdiğiniz aktivite.
Yok çok çok sevdiğimiz bir aktivite vardı.
Ne?
Bir tepsi vişneyi alıp ya da kiraz neyse birbirimize çekirdeklerini suratımıza atardık.
Yiyip evet.
Çok tatlısınız.
Zile basıp kaçar mıydınız?
Savaş.
Tabii ki de.
Kaçardık tabii canım.
Tabii ki de.
Bisikletle böyle yokuş aşağı.
Nereden nereye geldik abi konulardan.
Nereden nereye? Ne?
İşte Allah'a şükür Safranbolu'da medeniyet olduğu için ben böyle şeyler yapmadım.
Allah'a şükür.
Bir sosyal aktivite olmadığı için yaptığımız şey buydu yani.
Evet gerçekten. Biz, biz o kadar sosyal aktivite olmayan bir şehirde e, doğup büyümemize rağmen sürekli tiyatro, sürekli bir böyle hani bir proje, aktiftik yani. Okulda böyle bu tarz projeleri biz çıkartırdık. Korodur. Türk Sanat Müziği Korosu'na gittik ya.
Her sene sonunda müsamere yapar mıydınız? İşte tiyatro, koro, bilmem ne.
Her sene yapar mıydık? Yapa, illa her sene bizim bir tiyatro dans muhabbetimiz olurdu.
Bizim her sene olurdu.
Bir de aktivite yapmak istiyoruz abi. İnegöl'de de hani bir şey yok yani yapacak. Türk Sanat Müziği Korosu var belediyenin. Türk Sanat Müziği söylerdik. Her sene şeyimiz olurdu.
Biz de yapardık.
Konserimiz olurdu.
Mesela yani tiyatro
Genç yaşta emekli olmuş.
Aynen.
Şarkı söyledi hatırlıyorum.
İlk önce çocuk çocuk korosu çıkıyordu. Biz çıkıyorduk. Sonra yetişkin genç korosu çıkıyordu. Sonra yetişkin korosu çıkıyordu.
Biz böyle gencin sonunda uyuyorduk zaten. Uykumuz geliyordu.
Ben şey yapmıştım. Aboneyim, abone, biletleri çevirin.
Ya.
Tam burada Yonca Evcimik'ten o şarkıyı koyacaksın, tamam mı?
Evet.
Telif yiyorum.
Ya üç saniyeden de mi yiyorsun?
Aynen ya.
on saniyeye kadar yemiyorum
Tam
Ya on saniye
aslında.
on saniye koyacaksın.
koy işte aboneyim, abone.
Cem, en azından şu konuda anlaşalım.
Heh.
Bu videoma kötü yorum yapma. Bir, bir çiçek, bir kalp, bir şey koy be. Bir like'a bas be.
<laughs>
Bu arada beğeniyorsanız da videolarıma
Bak.
Yap.
like basmayı unutmayın.
Neyse bu konuyu burada yapmayayım.
Bakacağız. Bir seyredeyim editle.
Ben Ben.